Smackdown izliyorum. Son Smackdown artık Clash at the Castle. Bu akşam saat 8'de. Clash at the Castle var abi. Ses çok fazla galiba. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Telif yemeyelim. 3 olmadı. Viking maçı izliyoruz arkadaşlar. Her yerde Viking bayrakları, kalkanlar. Lan. Kofi ucuz kurtuldu. Kemersiz Tag Team Feud'u nasıl buldunuz arkadaşlar bu arada? Değil mi? Her zaman kemerli olmaz. Kofi bitiriyor mu? Kofi. Xavier Woods. <clears throat> Geliyor. Bitti. Bitirir. Diving elbow. Erik yetişti. Ne oluyor? Adamlar Viking ya. Baksanıza şeylere falan. Çok güzel değil mi konsept? Oo, masa. Bye bye. Xavier Woods geberdi şu an yalnız. Konsepti giderek güzel yapmışlar bu arada. Şey nasıl ama yanlarda ekran var ya, çok iyi değil mi? Ekranda su var. Denizdelermiş gibi. Bitirdi. Viking Raiders aldı ya. Viking maçı oğlum. Dalga mı geçiyorsunuz? Alacak tabii adamlar.
The Viking Be the SmackDown Women's Champion.
Raiders. 24 saat içinde kemer maçına çıkacaksın derken hayır, ben şampiyon olacağım dedi. Evet.
I am going to make Liv Morgan suffer.
Liv Morgan'ı yok edeceğim.
I am going to tear her apart limb by I'm going to take every joint that I get my hands on and break and twist until Liv Morgan is crying.
Onu o gökgülü. Allah Allah. Nasıl çığlık atıyor. Yeah. Liv Morgan böyle onu o kadar yok edeceğim ki böyle ağlayacak, yalvaracak var derken geldi değil mi? Evet. Hadi bakalım.
No matter what you say, I'm not afraid.
Ne dersen de. Ben korkmuyorum.
At Clash at the Castle, I will not tap out.
Clash at the Castle'da tap outlamayacağım. Ya, Liv Morgan bana çok yapmacık gelmeye başladı ya şu konuşmalar böyle.
Your arm off.
<laughs> Okay.
Yani
I'd like to see you try.
birazcık şey tamam watch me okay de kıçımı öp dedi. Kiss my ass dedi. Olur. Ben şey Adam Pearce <laughs> bu kadar kolay olacağını mı zannediyorsun diyor. Evet. Haftada iki kere bir network değil iki network arasında diyor, o kadar diyor, sana burada şey yaptık diyor. Adam Pearce çok sinirlenmeye başladı yalnız. Ronda Rousey'e. Yasağa kalkıyor falan. Hı.
Siz her şeyi yapıyorsunuz, kimse bana sormuyor lan diyor. O kadar çabalıyorum ben burada diyor. Oo, Adam Pearce heel turn. <laughs> Kapatın lan çenenizi dedi. Kimse bana sormuyor dedi. Ben o kadar dedi şey yapıyorum. Çabalıyorum. Bir de soruyor mu lan bana? Ne yapıyorsun diyor. İşte nasıl gidiyor işlerim falan. Yaptığım işten çok onur duyuyorum. Gurur duyuyorum. Ama senin gibi bilmem neler olduğu zaman diyor ayar oluyorum diyor. Seninle problemim var. Yasağa kalkıyor ama Adam Pearce nasıl kalkar diyor işte muhabbeti. Çünkü yukarıdan geliyor şey. Emir. Şu an bildiğiniz şey böyle müdürle işveren ama tepede bir patron var, tamam mı böyle? CEO diyor ki bir şey diyor. Müdürle şey <laughs> sana Ronda değil mi? Ronda Rousey. Single biggest bitch I ever met dedi ya. Vay. Küfür kıyamet. Ronda Rousey. Oha, bir dakika, mikrofon yere atıldı. Geçmiş olsun. Pişman olmuş. Tam geri aldım diyor. Tamam, birazcık stresliydim. O yüzden söyledim. Kusura bakma dedi. Tamam, geçmiş olsun. <laughs> O kol kırılacak. Oo. Oo. Arkadaşlar haftaya Adam Pearce'ı döndürürse o kolu tam geçmiş olsun. Haftaya Adam Pearce şeyle gelecek. Kol sarılı gelecek. Geçmiş olsun. Hadi bakalım. Gidiyor. Tık yaparsa geçmiş olsun. Neyse geldiler. Hadi bakalım. Belli ki geliyorlar. Yo, bıraktı saldı. Kol GG. Ronda Rousey aslında böyle bakarsanız heel'dı. Adam Pearce öyle laf söylediği zaman şimdi face gibi oldu. Ronda Rousey'i kullanma şekli bu olacak işte arkadaşlar. Bad reputation ya. Evet arkadaşlar, yerseniz Karrion Kross'un ring debut'undayız. Hani Jeff Hardy ile falan maç yapmadı. Hadi bakalım. Pozitif yönde Triple H'in yapmış olduğu bu değişiklikleri gerçeklik dışı herhangi biri de yapsa, Vince falan da yapsa desteklerim. Çünkü sonuçta o karakter çöp olmak üzereydi değil, çöp olmuştu bile yani. Şirketten kovulmuştu. Ama alın size artık yenilenmiş bir Karrion Kross. Kardeşim sen Baratheon musun? Geyik var. Hadi bakalım. Yok etti bu arada. Bir de neden hep Drew Gulak dayak yiyor? Drew Gulak kardeşim ya. Yani adam Twitch'te bize raid at. <laughs> Twitch'te bize raid attıktan sonra yok oldu gitti ya. Yazık oldu ya. Adamın resmen kariyeri şey işte Enzo'ya raid öncesi ve sonrası milat olduk yani.
Karrion Kross yok etti. Geçmiş olsun. Bitti. Pes. Bitti. Tap. Bu kadar. Yok oldu. Yuhluyorlar. Onan. <coughs> Detroit Pistons şapkası mıydı, bana mı öyle geldi? Bırakmıyor hala, bırakmıyor. Öldü öldü. Drew Gulak geberdi. Evet, bu da yerseniz debut oldu arkadaşlar. İlk maçını kazanmış oldu Karrion Kross. Nakamura Corbin. Yıllarımızı birazcık geriye alıyoruz demek. Hadi bakalım. Corbin. Corbin'in şu gömleğini çok seviyorum bu arada ya. Genelde böyle gömlek giyen biri değilim. Bu zaten daha şey bir gömlek. Böyle efil efil bir gömlek. Ve kısa kollu. Kısa kollu gömlek hayatımda ben hiç giymedim herhalde ya. Boom. Nakamura alır bunu ya. Buraya kadar getirdi. Ama End of Days'e falan reverse'lerse şimdi sanki öyle gibi geliyor bana. O zaman gerçekten End of Days olur. Daha bitmez. No. Dur bakalım ne olacak. Corbin sucks mı diyor seyirciler? Hop, End of Days reverse'lendi. O gelse biterdi. Onu bir tek Drew McIntyre attı biliyorsunuz. Kinshasa bitti. 3. Happy Corbin değil, Baron Corbin olsa alırdı değil mi? Shinsuke Nakamura. Shinsuke. Baya mutlu ya. Seyirciler de güzel ya. Seviyorlar Nakamura'yı. Oğlum bir şey diyeceğim. Bunun spoilerını yemiştim de Butch'un haline bakar mısınız? Adam Pete'den ya. Valla daha iyi be. Triple H yine bir karakteri kurtarıyor. Tam geçmiş olsun. Bruiserweight yine o parmaklarla yok ediyor. Oh! Şunlar çok kötü bir şey ya. Of. Çocukken böyle nedense saçma sapan şekilde okulda böyle o parmaklarla falan hep oynanırdı. Yok etti. Pete Dunne Bartel'i yok etti diyelim değil mi? <laughs> Butch mu? Butch demeyin şuna, Pete deyin ya. Parmaklar GG. Clash at the Castle'a doğru gidiyoruz. Intercontinental şampiyonu Günther, rakibi Sheamus. Dur bakalım burada bir şey olacak. Almanya İrlanda'ya karşı. Abi ama Günther Almanyalı değil ki. Avusturyalı. Tamam. Şampiyon tek başına duruyor. Çok öfkeli. Sheamus'la karşılıklı. Sheamus burada bir şey yapar mı acaba ama hayır yapma diyor.
Niye durduruyorsun ki? Vay be. Nine diyor. Nine. Nine. Get out of the ring. Nine. Roman'ın ikinci yılı kutlanıyor değil mi? Hadi gelsin bakalım Roman. Roman Reigns'in ikinci yılı izlemeyenler varsa Crown Jewel'dan itibaren bütün günümüze kadar her şeyini anlattım Roman'ın hikayesi 3. bölümümde. Evet, geçmiş olsun. Hadi bakalım. Drew McIntyre şu an kaybedeceğini belli ediyor. Yani bir hafta Drew, bir hafta Roman, bir hafta Drew, bir hafta Roman üstün geldi. Farkındasınız değil mi? Hatta Drew daha çok üstün geldi. Hani atıyorum böyle 5'te 3 Drew üstün geldi. Hatta 5'te 3.5. Claymore to the face. Evet. Buraları dağıtmaya geliyor. Şu an Drew McIntyre çok belli oldu. İşte geldi. Scottish Psychopath. İskoç psikopat. Sami Zayn gitme hiç boşuna. Hiç gitme boşuna. Tek başına gidilmez. <laughs> Direkt kafayla ya Claymore. Bunu da burada tutuyorum ki arada böyle. <laughs> Drew McIntyre. Şimdiden hatırlatayım da. 8'de akşam hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Gününde izliyorsanız 3 Eylül. Cumartesi 8'de beraberiz. 8'de değil bu arada. Ben 7'ye doğru falan gelirim. 7, 7, 6.30, 7, 7 gibi falan gelirim. Akarız gideriz ondan sonra. Uf. Yok etti ya Drew McIntyre buraları. Önce Roman'ı indirdi. Peki buraları dağıttıktan sonra Roman arkadan birden gelip Drew'u indirir mi? Onu bekliyoruz şu an. Öyle bir şey olmazsa zaten Drew McIntyre kesin kaybetti. <laughs> Yani. Herhalde gelmiyor. Arkadan birden koşan bir Roman'ı isterim aslında ya. Ya da gelmez, hiç uğraşmaz. Neyse dur maça saklayayım kendimi. Tam Roman'lık hareket olur bu arada. Ya da sinirden. Ne yapıyorsun lan? Uaa diye. Spearladı lan. Jey Uso'yu spearladı lan barikatlara. Barricade. Barracuda. Cardiff.
Down to me and you, I am going to kick your head
Tamam. Tamam. Tamam.
and you're going to look
Kafanı senin vücudundan koparacağım falan diyor. Kick your butt.
champion.
Kıçını tekmeleyeceğim. Yok edeceğim seni. Hadi bakalım. 8'de görüşüyoruz. 7'de görüşüyoruz aslında. 7, 8, 8. <laughs>